Davut peygamber zamanında biri yaşlı, diğeri genç iki kadın yolculuğa çıktılar. Yanlarında da birer çocukları vardı. Derken bir kurt onlara saldırdı ve çocuklardan birini kapıp kaçtı. Yaşlı kadın hayatta kalan çocuğa sarılarak, "Bu benim çocuğum, kurt senin çocuğunu kaçırdı," dedi. Genç kadın şaşırdı. "Nasıl olur, elindeki benim çocuğum," dedi. Aralarında anlaşamayınca doğruca Davut Aleyhisselam'ın yanına gittiler ve olup biteni anlattılar. Her iki tarafı da dinleyen Hazreti Davut, yaşlı kadını haklı buldu ve çocuğun ona verilmesini emretti. Kadınlar Hazreti Davud'un yanından çıktıktan sonra da çekişmeye devam ettiler. Aralarındaki anlaşmazlığı bir kere de Hazreti Davud'un genç oğlu Hazreti Süleyman'a anlatmaya karar verdiler. Her iki kadını da dinleyen Süleyman aleyhisselam bir karara varamadı. Hangisinin doğru söylediğini anlamak için küçük bir oyuna başvurdu. Adamlarına seslenerek, "Bu mesele böyle hallolmayacak. Bana bir bıçak getirin bakayım. Çocuğu kesip her birine birer parça vereyim," dedi. Çocuğunu Hazreti Süleyman'ın gerçekten keseceğini zanneden genç kadın heyecanla atıldı. "Tamam tamam, çocuk benim değil onun. Çocuğu o kadına verin," dedi. Çocuğun gerçek annesinin genç kadın olduğunu anlayan Hazreti Süleyman çocuğu ona verdi. Allahü Teala'nın kullarına verdiği anlama ve kavrama kabiliyetinin yaşla ilgisi yoktur. Yaşça küçük olan biri, kendisinden büyük olan birinden daha üstün bir anlayışa ve kavrayışa sahip olabilir. Anneler çocuklarına herkesten fazla şefkat ve merhamet beslerler. Onların kılına zarar dokunmasın diye her sıkıntıya göğüs gererler.